Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Kaz çiftliğine hoş geldiniz. Mahmut'un kaz çiftliğine. Gelin bakayım, gelin, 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 gel, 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 gel. Gel bakayım, gelin benim gelinciklerim, gelin, gelin, gelin. Beyaz incilerim, gelin hadi, gelin, gelin, gelin. Evet arkadaşlar, kazları çağırıyorum. Bakalım gelecekler mi? Biraz dışarıda ot yesinler diye çağırıyorum ama. Beni duyan yok mu ya? Beni duyan yok mu ya? Beni duyan yok mu içinizde ya? Birinci koloni, ikinci koloni, gel, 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 gel. Gelin kızlar, gelin, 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 gelin. Evet, sesime gelen onlar oldu. Bir kısmı geldi. Bir kısmı orada hala yeme dalıyor. Gelsin benim kızlarım ya. Gelsin benim kızlarım ya. Gelin bakayım, gelin, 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 gelin. Gelsin minik kızlar bakayım. Gelsin benim beyaz incilerim. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Evet. Gelinciklerim, beyaz incilerim geldiler. Ot arıyorlar şimdi yerlerde. Aferin benim kızlarıma, aferin benim kızlarıma. Şöyle sizi yola çıkarayım mı? Gel hadi, gel, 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 gel. Gelin hadi, gelin, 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 gelin. Gel, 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 gel. Benim peşime gel. Gel hadi, gel. Gel hadi, gel, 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 gel. Bak size ot var burada. Gelin hadi, gelin. Gel bakayım, gel, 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 gel. Gelin bakayım, gelin bakayım. Beyaz incilerim, gelin bakayım. Gel hadi, gel, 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 gel. Koloni gel, koloni gel. Aferin benim kızlarıma. Aferin, aferin, aferin. Gelin bakayım, gelin, gelin. Gelin, burada ot var. Gelin bakayım. Hadi sizi ota getireceğim. Gelin hadi. Haydi, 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 gel, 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 gel. Evet arkadaşlar.
Kızlarım benim böyle benim peşime geliyorlar. Gel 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 gel. Aferin benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Gelin hadi gelin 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 gelin. Gelin bakayım gelin bakayım gelin bakayım. Burada ot var, gelin bakayım ya. Oralarda ne ot diyorsunuz? Gelin bakayım, buralarda ot var ya. Gel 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 gel. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım kızlar, gelin bakayım. Gel haydi gel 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 gel. Aferin, gelin bakayım, gelin gelin gelin. Gel haydi gel, sen değil gel, sen gelme. <laughs> Evet. Şurada bir av köpeği var. Yanlış anladı herhalde. Geliyor. Sen gelme oğlum, sen gelme oğlum. Kazlarım senden korkarlar, gelme. Gelme sen, gelme. Sen git hadi git. Sen git. Gel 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 gel. Gelin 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 kızlar gelin. Kızlar gelsin kızlar. Gel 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 gel. Gel haydi gel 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 gel. Gelin kızlar gelin kızlar gelin. Gel haydi gel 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 gel. Aferin benim kızlarıma. Aferin benim kızlarıma. Aa, bir tane orada kaldı. Tabii çıkış bulamıyor. Evet. Evet, orada kaldı zavallı. Ama sen kafadan beni dinlemedin. Sen orada düştün iki tane yemin peşine. Kaldın içeride şimdi. Gel kızlar gel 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 gel. Gelin kızlar gelin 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 gelin. Gel gel gel, ne oldu ya, ne oldu ya? Ana korktular. Gelin kızlar gel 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 gelin bebeklerim, gelin incilerim, gelin gelin. Kaçmayın gelin. Ya kimden korktunuz ya? Ben buradayım ya, gelin ya. Gel hadi gel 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 gel. Gel hadi gel gel. Gelin kızlar gelin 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 gelin. Gel hadi gel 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 gel. Gel bakayım gel bakayım gel bakayım. Gel yanıma gel yanıma gel hadi.
Gel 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 gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel. Gelin hadi, gelin gelin gelin, çabuk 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 gelin hadi, otlayın hadi, gideceğim ben hadi. Kapıları açıktılar da çıkmamışlar. Beni görmeden çıkmıyorlar arkadaşlar. Ben gelince başladılar geri çıkmaya tabii. Gel hadi gel gel gel. Aferin benim kızıma. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Şöyle bir bahar gelse, buralarda bir otlar çıksa, benim incilerim burada güzelce bir otlasa ne kadar güzel olur biliyor musunuz? Ama o da olacak inşallah. Gelin kızlar, gelin gelin gelin, gitmeyin gelin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyun gibi otluyorlar. İnek gibi demeyeceğim çünkü inek gibi otlamıyorlar, koyun gibi otluyorlar. Evet maşallah subhanallah. Aferin kızlar, aferin kızlarıma benim ya. Aferin benim kızlarıma, aferin, aferin. Aferin benim kızlarıma, aferin, aferin, aferin. Aferin benim kızlarıma. Hiç korkmayın kızlar, hiç korkmayın. Araba geçti ama korkmadılar. İyi, bu da bir gelişme. Kurt kafa. Ne var oğlum orada? Ne var oğlum orada? Ne var? Bir şey var orada. Kurt kafadan Nazlı da o tarafa döndüğüne göre bir sinema var orada ama bakacağız. Gel, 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 gel. Gelin benim kızlarım bakayım. <clears throat> Evet kızlar. Ot var mı ot? Otlayabiliyor musunuz bakayım? Aferin size, aferin size. Aferin size. Bak arkadaşlarınız gittiler orada. Toprağa eşeliyorlar şimdi. Gelin bakayım hadi gel, gel hadi gel, gel, gel. Ana gel, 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 gel. Bakın, bakın, bakın yeşil ota bakın, yeşil ota bakın, yeşil ota bakın. Evet burada biraz yonca var. Şimdi onu hemen dümdüz ederler. Bak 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 maşallah maşallah. Nasıl da yiyor ya maşallah maşallah. Koparıyor arkadaşlar. Otu komple koparıyor atıyor ağzına. Bak bak bak. Bak bak işte bak. Bak, bak. <laughs> Maşallah maşallah maşallah. Saniyede bir tane ot bırakmıyorlar bak. Hemen şipşak alıyorlar şipşak. Evet bakın bu kız da bak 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 bak. Bunun ağzında ne var ya? Bunun ağzında bir şey var ama anlayamadım. Kakası mı kırıldı onun ya? Oğlum senin kakan mı kırıldı ya? Kakası kırılmadı. Tüy var ağzında galiba. Gel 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 gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel korkma gel. Gel hadi gel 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 gel. Maşallah maşallah. Haydi kızım haydi kızım otu yiyin otu yiyin hadi bitirin şu otları bitirin. Buralarda ot bırakmayın hadi. Evet bahçeye çıkarsam gelirler mi? Gelirler. Sabahleyin aç karnına çıkarsam gelirler. Onları bir bahçeye çağırayım da yarın bahçeyi bir dümdüz etsinler ya. Kızlar, kızlar, kızlar. Evet burada kemre var arkadaşlar. Kemre yiyorlar. Gel hadi gel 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 gel. Gel haydi gel gel gel. Aferin benim kızıma. Bak nasıl da otu yiyor. Bak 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 bak. Aman vuruyorlar mı seni arkadan ya? Oğlum gel oğlum. Aferin benim oğluma ya. Erkek erkek.
Gel hadi gel. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin, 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 aferin. Aha, kemirenin üstüne çıkmış. Hey maşallah. Ya orada ne arıyorsun ya? Orada bir şey yok ki ya. Gel hadi gel, gel, gel. Gel hadi gel, gel hadi gel, gel. Gel hadi gel, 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 gel. Gel hadi gel, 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 gel. Orada ne var ya? Gel hadi gel, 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 gel. Haydi o zaman eve haydi. <laughs> Haydi bakayım, haydi bakayım, haydi bakayım. Aferin benim kızlarıma ya. Arkadaşlar, böylece bu kaz videosunun da sonuna geldik. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Videolarımızın devamı için like atalım, abone olalım, İzleme sürelerini çoğaltalım. <coughs> Yani şunu söyleyeyim, benim abonelerim bu kaz videolarını fazla izlemiyorlar ama ben size bunları izleteceğim. Çünkü bunlar çok tatlılar. İnanın ki çok tatlılar. Böyle bir güzellik yok maşallah subhanallah. Ve hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Haydi kızlar, haydi kızlar, haydi kızlar. Eve bakayım, haydi.